Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Bridge Run oynuyoruz. Bu yerden tahtaları alacağız, merdiven dizmeye çalışacağız. Değişik bir oyun. Telefonda illaki karşınıza çıkmıştır. Bakalım nasıl olacak ben de bilmiyorum. İnşallah birinci olabiliriz. Anam. Şşt kız, ne yapıyorsun lan? <laughs> Aha, az kaldı arkadaşlar. on, dokuz, sekiz, altı, beş, dört, üç. Hadi. Aa, millet dans ediyor orada. O ne lan? Aa, ne oluyor lan? Heh, yeşiller benimmiş, tamam. Yeşilleri bana bırakın. Şurada artı üç var. Onu alsam mı ya? Bir dakika. Almayacağım. Almayacağım, almayacağım. Şu yeşilleri alacağım. Burada, heh, burada da var. Keşke artıları alsaydım ya. Neyse. İlk oyunumuz öğrenmiş olacağız. Böyle tek tek toplamayla zor oluyor. Hop, bir beşlik alayım şuradan. Yalnız her yerde de yeşil var ha. Şunu da alayım. Tık. Şunları topla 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 topla. Kimse daha çıkmadı. Tamam. Şşt. Çekil yolumdan. Şunları alayım ben. Şurada şunlar da var. He. Şöyle hop hop. Bunlar yukarı çıkmaya yeter herhalde ya. Bakayım, bir kişi çıkıyor yukarı. Oo, tek tek çıkıyor, tek tek. Bir kişi daha çıkmış zaten. Şunları iyice bir toplayalım bakalım. Ee, başka var mı? Başka var mı? Yeşil yok mu? Aha, şurada kaç o? Artı üç mü? O artı üçü ben alırım. Şunları güzelce toplayalım. Tek seferde çıkmak istiyorum ya. Hani toplayayım, tek seferde yürüyeyim, gideyim. Bakayım, bunlar yeter de artar bile bana. Şöyle iyice toplayalım. Hazır burada kalabayken. Heh. Şunları çıkalım artık ya, yeter herhalde. Bir kere de iki yer geçerim herhalde. Bir dakika, şunu da alayım. İçimde kalacak yoksa. Tamam. Hadi bakalım. Ben geliyorum. Kaçın lan. Aa, merdiven çıkmış da bunlar. Burada yeşil yok mu? Yeşil, yeşil yok mu? Yeşil. Yeşil, yeşil. Aa, birinci olmuş bile ya. Biz kaybettik, birinci olamadık. Kırmızılım sana yan bakanın. Ne yapıyorsun lan orada? Kaç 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 kaç. Yolumdan çekilin. Çekil. Çekil yolumdan. Çekil. Çok fazla toplamışım.
Biraz daha toplasaydım birinci olurmuşum herhalde ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Burada neler var şimdi? Huggy Wuggy var orada. Burada para var. Ee, burada dans animasyonları varmış arkadaşlar. Güzel, eğlenceli bir oyun aslında ya. Boş zamanınızda sar... Lan ne oluyor lan? Şşt! Siz niye iki tanesiniz? Bunlar niye iki tane ya? Hadi başlayalım. Aha. Benim rengim hangisi? Lan benim rengim hangisi? Heh, kırmızı. Arkadaş rengimi göstermiyor bana ya. Şunları toplayalım. Burada da var. Başka başka. Burada var mı? Heh, bu var. Başka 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 başka. Hop, şurada bir kırmızı var. Şurada var. Çok güzel. Ha, şurada artı iki var. Aldım. Başka şurada. Burada. Lan, onu al. Lan! Almayın oğlum onları. Vallahi delirttiniz beni ya. Ya ben birinci olmak istiyorum ya. Birinci olabilecek miyim acaba? Çok merak ediyorum. Başka kırmızı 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 kırmızı. Arkadaş göremiyorum da renkleri ya. Başka var mı? Başka. Hop, şurada var. Bu, bu ikisini de al. Tamam. Başka onu aldı o. Başka başka. Hop, burada kırmızı varmış. Başka burada da varmış. Bunları da alayım. Arkadaşlar olmuyor böyle. Olmuyor, olmuyor. Bu merdivenler yeter mi bize yukarı çıkmaya? Ya aman boş ver. Topla gitsin be. Oğlum siz yukarıda toplamaya çalışırsınız. Ben burada bir toplarım, bir gelirim, hepinizi geçerim ona göre. Akıllı olun. Ben var ya ben. Hey gideyim. Şunu da alayım. Hop. Çok güzel. Abicim ne arıyorsunuz burada ya? Toplayamadınız mı hala? Bu kadar mı? Ayıp lan. Şöyle şu kırmızıları ben bir alayım. Şunu da alayım. Hop, bunu da alayım. Bunu da alayım. Başka bunu, bunu. Çok güzel topladım yalnız ha. Hadi ben gidiyorum. Merhaba. Ben gelmişim. Hoş gelmişim. Ama elim boş gelmemişim. Aha bir dakika, şurada kırmızı vardı. Giderken bari birkaç tane kırmızı alayım. Başka hop. Şöyle.
Birinci olur muyum? Birinci olur muyum? Yeter mi bu merdivenler? Koş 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 koş. Allah senin ben görmedim ya. Koş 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 koş. Yetişemedim Allah senin merdiven. Direk gibi ya. Direğe çarptım arkadaşlar. Birinci olacaktım ne güzel ya. Vay arkadaş ben böyle işe. Neyse şuradan bir yumurta açalım. Neler varmış? Geyikler meyikler. Başka flash var orada. Başka ayıcıklar, tavşanlar. Ne gelecek? Basayım mı? Bastım. Flash. İnşallah bizi hızlı koşturur. Ben flash kurdunum. Benim rengim ne? Kırmızı değil. Sarı da değil. E bu da değil. Bu da değil. Arkadaşım benim rengim ne? Delirtmeyin beni ya. Heh. Yeşil. Yeşilleri verin. Yeşilleri verin bana. Başka, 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 başka. Hop burada var. Şunları al. Bunları al. Ablacığım seni geçeceğim ben ya. Ben bir, birinci olmadan çıkmayacağım bu oyundan arkadaşlar, görürsünüz. Arkadaşlar bu arada video hoşunuza giderse abone olmayı ve beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Şöyle şunları toplayalım. Hop. Hop. Şöyle tık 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 tık. Kendime hazine bulmuş gibi hissediyorum ya. Şöyle şu yeşillerin hepsini bir alayım şöyle. Bunu kimse almayacaksa alıyorum ben. Bir saat bekledim yani alın diye. Daha ne kadar bekleyebilirim? Alın diye bekledim ben. Şu yeşilleri ben bir alayım. Bol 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 yeşil var burada. Yeşil hazinesine gelmişim sanki ya. Hop hop. Bir yana dönüyorum, öbür yandan yeşil çıkıyor. Bir yana dönüyorum, öbür yandan bir yeşil daha çıkıyor. Şunları da alayım. Şunları alayım. Heh. Şöyle. Bir dakika şunu da alacağım. Hop. Ya. Çok güzel renk geldi bize yalnız ha. Şöyle şunların hepsini bir alayım. Tık. Başka var mı? Tık. Allah ben bunu nasıl kaçırdım? Bunu nasıl kaçırdım? Şunları da hepsini al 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 al. Heh. Yettiği kadar. Dur şurada var. Şunu da alayım. Hop. Alamadım yalan. Bir zıplayarak geçmeyi deniyorum ama olmuyor. Sen nasıl geçiyorsun öyle zıplaya zıplaya boşluk bıraka bıraka ya? Öyle değil böyle. Hop. Hop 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 hop. Olmuyor. Zıplaya zıplaya geçemiyorum. O gene birinci oldu ya. Gitti, beni gördüğü gibi gitti oraya. Beni gördüğü gibi gitti. Ama ben de seni geçmezsem var ya.
Seni geçmezse... Aha bir dakika, şurada artı altı var. Bakalım şunları aldım. Yeter, gerisi puan olarak gelir herhalde. yüz elli bilet daha aldık. Arkadaşlar kafaya taktım. Hepsini yeneceğim. Aha maviler. Şurada. Şunu, şunu al. Artı üçü bırakır mıyım size be? Ne yaptın sen? Çarpı iki mi aldın oradan? Arkadaşlar çarpı iki aldı. Gene birinci olmak istiyor. Ayıp yani ya. Biraz da bize bırak. Olur mu öyle şey? Yaptığına şantaj derler. Şuradan mavilerin hepsini bir toplayalım. İnşallah bu mavi bize şanslı gelir ya. Şöyle şunları alayım. Heh. Şurada iki tane daha var. Hop şurada artı dört var. Al bunu. Şöyle. Hop burada da çıktı artı. Artı iki de buradan tık. Olduğum yerde dolanıp dolanıp duruyorum var ya arkadaş ya. Çok güzel biriktirdim yalnız ha. Şimdi merdivenden bir çıkmaya başlasam baya baya bir iki yer gezerim. O zaman yenebilir miyim? Yenerim. Şunu da alayım, öyle gideyim. Heh. Bak millet çıkmış bile yukarı. Şöyle şunları alayım da öyle gideyim. Şu artı üçü de alayım. Yolumun üstünde varsa onları da alayım. Şöyle. Heh. Ben geliyorum. Zıplamayla olmuyor. Onlar nasıl yapıyor onu ya? Ben yapamıyorum. Lan yürü git. Alamadım senin yüzünden artıyı. Şöyle şunları alayım. Nasıl olsa hala burada bu. Bu sefer burada. Bu sefer ben öndeyim. Şunları topla, topla, topla. Ah, yürü, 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 yürü. Bastır. Vallahi birinci olduk. Vallahi birinci olduk. Vallahi birinci olduk. Birinci oldum, birinci. Aa gene geldi. Gelme lan. Yürü git lan. Şunları alayım. Heh. Şöyle. Arkadaşım teşekkür ederim birincilik için. <laughs> Arkadaşlar birinci olduk. <laughs> Ama ben dedim ya, ben birinci olmadan bırakmayacağım dedim ya. Yani daha ne yapayım? Bak bak ne güzel dans ediyor. Hop. Ayakları vuruyorum. Hop bir daha vurdum. <laughs> Birinci olduk ya la. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoluk da bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.